Evet, selamun aleyküm arkadaşlarım benim, kardeşlerim benim. Bugün sizlerle beraber Garanti BBVA'dan 1000 lira kazanıyoruz, tamam mı? Tertemiz 1000 lira. Hiçbir şey yapmıyorsun bak. App Store'a girdin, tamam mı? App Store veya Play Store. Android kullanıyorsan Play Store, iPhone kullanıyorsan App Store'a girdin. Bak malı anlatır gibi anlatacağım. Çok basit zaten. Normalde 10 saniyelik iş ama malı anlattığım gibi böyle <laughs> anlatacağım için kardeşim mal değilsin ama yani detaylı anlatayım yani. Garantiye girdik, tamam mı? App Store'a girdik. Garanti yazdım buraya. Garanti. Bak Garanti BBVA Mobil. Girdin, tamam mı? Burada indir seçeneği var. Aç yerine indir. İndire tıklıyorsun, tamam mı? Bak mal <laughs> anlatır gibi anlatıyorum. Yapamayan daha ben bir şey demiyorum yani. Zaten 2 saniyelik iş. İndirdin, tamam mı? Aç seçeneği geldi sende de indirdikten sonra. Aç'a tıkladın. Açılıyor kardeşim. <laughs> Bu kadar basit. Bak ben önceden hesap açtığım için kayıtlı hesabım giriş yap çıkıyor. Senin buradan müşteri ol seçeneğine tıklaman lazım. Müşteri ol seçeneğine tıklıyorsun, tamam mı? Veya yeni kullanıcı neyse. Ona tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra kimlik bilgilerini giriyorsun oraya, tamam mı? Kimlik TC'ni, MC'ni, onu bunu. Banka sonuçta ama. Yani direkt gireceksin oraya <laughs> şeylerine. Kimlik bilgilerini giriyorsun. Girdikten sonra görüntülü görüşme var. Görüntülü görüşmede kimliğini doğruluyorsun. Arıyor seni, diyor kimliğini ters çevir, öyle çevir, böyle çevir. O da çok sorguluyor da yani. Giriyorsun, tamam mı? 2 saniyelik iş zaten. Onu yaptıktan sonra hesabın açılıyor. Bu kadar basit. Girdin, hesabın açıldı. Ana sayfaya girdin, tamam mı? Bak açıldığı gibi hesabın bu şekil karşında. Bak sol üstte profil fotoğrafın var. Sende de olacak. Onu kimlik fotoğrafından çekiyor zaten. Sol üstte şu profiline, o kafana tıklıyorsun, tamam mı? O Hanzo kafaya tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra az bir şey aşağı indin. Bak azıcık. Girdin ya şuraya, bak şu kafaya tıkladın. Az bir şey aşağı indin. Bak şurada promosyon kodu paylaş gir. Tamam mı? Tıklıyorsun ona. Tıkladıktan sonra bak F4SOOJ46, bak şu kod girişi yap var ya en üstte, yakınınızı davet edin seçeneğinde kod girişi yap yerine giriyorsun. Promosyon kodu giriş, tamam mı? Bak bunu yazmazsan hiçbir bok gelmez. Benim kodum da 1000 lira veriyor. Gidip o diğerlerinde 200-300 gelenleri yapmayın. Bak bunda direkt promosyon kodu giriş. F4SOOJ46. Bak F4SOOJ46.
Bunu giriyorsun, tamam mı? Devama tıkladığın an sende onaylandı ekranı çıkacak. Ben daha önce yaptığım için ben de katılabileceğiniz maksimum kampanya adedine ulaştınız diyor. Ben 1000 liramı aldım, oturdum yerime. Tamam mı? Giriyorsun. Ne yaptık şimdi? Garantiyi indirdik, tamam mı? İndirdik App Store'dan. Aç'a tıkladık. Dur çıkayım da bir. Aç'a tıkladık. Sana burada yeni kullanıcı, yeni müşteri ol şeyi var. Ona tıklıyorsun. Kimlik bilgilerini giriyorsun. Girdikten sonra görüntülü görüşmeni yapıyorsun. Görüntülü görüşmeni yaptıktan sonra buradan hesabına giriyorsun. Açılmış oluyor. Ana sayfa bu şekil. Sol üstte profil fotoğrafın tıkladın. Tıkladıktan sonra az bir şey aşağı indim. Promosyon kodu paylaş gir. Kod girişi yap. Buraya F4SOOJ46. Şunu girdiğin an 1000 liran cepte kardeşim. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bak daha nasıl anlatayım? Yani mala anlatır gibi anlattım. Yine bir sorun olursa, bir şeyin olursa gel yorumlara yaz. Bunun gibi Kuveyt Türk'ün de kampanyası var. Kuveyt Türk de 1000 lira veriyor. Benim kodumla tabii ki 1000 lira veriyor. O da benim kanalımda mevcut. Son paylaştığım videolardan bulabilirsin. Hala güncel, hala 1000 lira veriyor. 1000 lirayı at cebine, bak keyfine. Sloganımız bu. 1000 lirayı at cebine, bak keyfine. Bu kadar basit kardeşim. Bu kadar. Sorunuz olursa yine sorun, cevaplayayım.